Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bu videomuzda transfer ağırlıklı konuşacağız. Galatasaray'da yeni sezon planlamaları yapılmaya başlandı. Özellikle de Galatasaray yönetimi önümüzdeki sezon için büyük isimler peşine koşturuyor diyebiliriz. Zaten bu sene gelen isimleri gördüğümüz zaman Morata, Osimhen, Icardi'miz vardı. Keza Torreira'mız var, Muslera'mız var, Sanchez geldi. Birbirinden önemli yıldız isimler geldi ki tabii ki Osimhen bir bambaşka, Morata bambaşka yıldız bunlar. Galatasaray yönetimi önümüzdeki sezon iyi bir kadro kurmak istiyor. Ve dünya çapında isimleri kadrosuna katmak istiyor. Tabii ki doğru hamlelerle. Öncelikle tabii ki takımın en iyilerini korumak istiyor. Buna Osimhen dahil mi değil mi? Bunu sezon sonu göreceğiz. Çünkü bonservis bedeli yüksek bir oyuncu olduğu için e, şu an ne desek boş olur. Çünkü Galatasaray yönetiminin Osimhen için bir ısrarı, bir girişimi var ama e, tabii ki e, altmış yetmiş milyon eurolardan bahsediyoruz. Kolay değil. Zor bir transfer, e, imkansıza yakın bir transfer diyebiliriz. Sevgili dostlar, transferlere geçeceğim. E, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her bir beğeni, her bir abone bizler için önemli. Lütfen ücretsiz beğenip ücretsiz abone olmayı unutmayınız ve desteklerinizi bizden esirgemeyiniz. Evet, Granit Xhaka Galatasaray'ın aslında uzun süredir peşinde olduğu, Ocak transfer döneminde çok istediği ama olmayınca Lemina'yı almıştı Galatasaray. Granit Xhaka için Xhaka için e, Leverkusen'in bir bonservis e, talebi var. Futbolcu bu sezon otuz bir maçta iki gol yedi asist üretti. Ön libero'da oynayan futbolcu otuz iki yaşında İsviçreli oyuncunun e, kontratı devam ediyor Leverkusen'le. Leverkusen'in bu konuda bir e, bonservis talebi var ama e, tabii ki çok iyi futbolcu Granit e, e, Xhaka ama e, yani otuz iki yaşındaki bir oyuncuya yüksek bir bonservis bedeli bağlamak ne kadar doğru bir tercih olur? Yani bunu ben size bırakıyorum, takdirinize bırakıyorum. Benim şahsi fikrim bence e, yani iki üç milyon euronun üstünde bir bonservis bağlamaması lazım. Hani eğer e, niye iki üç milyon euro diyorum? Çünkü otuz iki yaşında zaten futbolcu. Zaten bu adam bu parayı vermezler bize de. En az on on beş milyon euro isterler. Yani beş altı milyon euroya çıktığın zaman ona çıkarsın. Genç, dinamik, gelecek vadeden bir tane orta saha alırsın. Tabii ki Xhaka'nın yeri bambaşka ama dediğim gibi otuz iki yaşındaki bir adama para verilmez. Devam ediyorum. Muslera'nın yerine Galatasaray aslında kalecisini buldu. Buldu bulmasını ama Muslera henüz net karar vermiş değil. Yani Muslera için şunu söyleyelim. E, Muslera Haziran ayında oturup karar verecek. Emekli mi, devam mı? Yoksa e, emekliliğini başka kulüpte mi vermek istiyor, Galatasaray'da mı vermek istiyor? Bunu Haziran ayında karar verecek. E, Galatasaray'ın hedefi Real Madrid'in yirmi altı yaşındaki Ukraynalı kalecisi e, Andriy Lunin'i istiyor. Andriy Lunin Galatasaray'ın ilk kaleci adayları arasında, ikincisi ise Oblak arkadaşlar. Ama şu an için Lunin'in Galatasaray'ın ilk kaleci tercihi olduğunu söyleyebiliriz. E, iki bin otuzda sözleşmesi sona eriyor. yirmi milyon euro piyasa değeri var şu anda. Zaten Galatasaray kaleciye bir kere e, para veriyor, transfer bonservis bedeli. Ondan sonra en az on sene on beş sene kaleci transferi yapmıyor. İnşallah yine aynı e, durum olur. Çünkü Galatasaray hep transferde kaleciden yana şanslı olmuştur. Lunin de inşallah bunlardan biri olur. Diğer aday Oblak. Evet, Leroy Sane, biliyorsunuz bunu e, maç günü konuşmuştuk. Galatasaray e, maçının hemen ardından, Eyüpspor ile oynanan maçın hemen ardından bu ismi konuşmuştuk, Leroy Sané'nin. Leroy Sane için bugün Sayın Dursun Özbek de yaptığı açıklamada aslında ilginin doğru olduğunu söyledi. E, ben e, şunu söyleyeyim, Almanya'dan e, daha çok bilgi almaya çalışıyorum. Çünkü yönetim bu konuda çok fazla bilgi vermiyor. Şu anda zaten bir şampiyonluk yarışı varken transferle ilgili çok fazla bilgi almamız da zor oluyor. Tabii ki e, hedef, odak noktamız şu an e, lig olması lazım. E, Almanya kaynakları ısrarla Leroy Sané'yi Galatasaray'a yazmaya devam ediyor. Ama aynı zamanda başka e, takımların da Leroy Sané'ye ilgisinin olduğunu söyleyelim. Dediğim gibi Galatasaray beş altı milyon euro bandında bu transferi bitirmek istiyor. Yıllık e, maaş anlamında söylüyorum. Futbolcunun beklentisi yedi sekiz milyon euro bandında. E, sanki e, olacakmış gibi duruyor bu transfer. Şimdi Dursun Özbek diyor ki Leroy Sane olmasa yine o seviyede bir isim alacağız diyor kanata. Yani e, Xhaka olmasa diyor o seviyede bir isim alacağız diyor. Yani bu sezon ben şunu bekliyorum. Galatasaray eğer kadroyu korursa yine ağır transferler, yani şöyle düşünün, Muslera'nın kaldığını düşünelim. Muslera giderse Lunin e, ilk aday. Hadi kaleciye es geçiyorum. E, savunma hattında e, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı. Önlerinde Torreira, kemik iskeletten bahsediyorum. İleride zaten Icardi olacak. Barış yine keza e, e, iskeletin bir parçası altı. Eren Elmalı'yı e, sayabiliriz keza bu e, kadroya. E, Lemine'yi saymıyorum çünkü Galatasaray'ın o bölgeye bir takviyesi var. Sara mesela yine yedinci sayacağımız isim. Yani Galatasaray'ın yedi tane oyuncusu sabit iskeleti. Bu iskeleti korursa bir tane Leroy Sane ayarında bir kanat transferi. Özellikle sol ayaklı bir transfer. Yine orta sahaya Xhaka gibi bir yıldız oyuncu.
İki, e, bir e, sağ kanat Frankowski ile ilgili bir sezon sonu karar verecek. Keza bir kaleci transferiyle e, noktayı koymak istiyor Galatasaray. Ama tabii ki yine alternatif isimler alınacaktır. Mesela alternatif bir stoper, alternatif orta saha, alternatif kanat, forvet keza bunlar yapılacaktır. Yani daha ağır seyreden bir transfer dönemi ta-, e, izleyeceğiz. Leroy Sane ile ilgili e, başka takımların ilgisi olduğu için görüşmeler devam ediyor. Ve gelelim Gabriel Sara'ya. Gabriel Sara için de e, Manchester City'nin futbolcuyu takip ettiğine dair haberler çıkıyor e, İngiltere'de. Yani e, açıkçası teyit ettirdiğim bir haber değil ama şunu söyleyeyim. Eğer City ilgileniyorsa abi otuz beş milyon euroyu versin alsın. Bu kadar basit yani. Versin otuz beş milyon euroyu. Zaten yirmi milyon euroyu aldık. E, otuz beşi versin götürsün yani. Yapacak bir şey yok. Evet. E, on Mayıs'ta Galatasaray Trabzonspor deplasmana gidecek. on dört Mayıs'ta ise e, kupa finali var. Yani dört günde iki kez Trabzonspor maçı oynayacak Galatasaray. Şimdi gelelim, gelelim lige. Arkadaşlar bugün, e, pardon dün Bodrumspor Başkanı çıkıp işte e, feryat ediyor, isyan ediyor, bağırıp çağırıyor. Emek harcıyoruz şöyle de böyle. Yani şunu söyleyeceğim ben Bodrumspor yönetimine. Keşke bu bağırmalarınızı, çağırmalarınızı Fenerbahçe maçı öncesi teknik direktörünüze yapsaydınız. Teknik direktörünüz Fenerbahçe'ye yedek kadroya çıkmasaydı. dört tane as oyuncusunu ilk on birde oynatsaydı bu kadar belki alamayacaktınız. O maçta kaybettiniz. Belki o maçı kazanacaktınız. Bilemezsiniz ama e, inşallah Bodrumspor küme düşer. Ben bunu söyleyeyim. Yani bence e, Türkiye'nin konumu itibariyle güzide e, takımlarından bir tanesi Bodrumspor. Ama e, yönetiminin e, bu tavırları hoşuma gitmediği için Bodrumspor'un küme düşmesini istiyorum. E, ve Galatasaray Sivasspor maçı. E, yani aşağı yukarı kadroyu zaten beklediğimiz gibi e, Galatasaray'ın Sivasspor karşısında erken bir gol bulması lazım. Çünkü Bodrumspor gibi kapanan, e, sert savunma yapan bir e, Sivasspor ile karşı karşıya kalacağız. Sivasspor bir Bodrumspor kadar e, bir düzenli, kompakt bir e, savunma anlayışına sahip değil. Yani Bodrumspor daha iyi bir savunma anlayışına sahipti. Çünkü adamlar dokuz maçta dört gol yemişti. O da ilk yarıda Fenerbahçe'de yemişler. İlk e, kırk beş dakikada. Yani sekiz maçta kalesini gole kapatmış bir Bodrumspor geldi Galatasaray'a. E, Sivasspor'un ben e, rahat gol yiyeceğini düşünüyorum ama e, erken gol bulursa Galatasaray yine böyle dört beş e, farklı bir skor ile e, maçı noktalayabilir Galatasaray. Ve bunun peşinde bakın Fenerbahçe'nin zor bir fikstürü başlıyor. Bu hafta Beşiktaş'la oynuyor. Beşiktaş ilk üçte yer almak istiyor. Haftaya Başakşehir'e oynayacak.
Mesela Başakşehir e, yine ilk e, dörtte yer almak istiyor. Avrupa potasında yer almak istiyor. Fenerbahçe'nin bu iki haftaki fikstürü zor. Yani Galatasaray Sivasspor bu hafta yendikten sonra haftaya Trabzonspor deplasmanı var ama e, Başakşehir maçı daha önce oynanıyor. Yani Fenerbahçe bu hafta veya haftaya bence yüzde yüz puan kaybedecek. Puan kaybetmesi durumunda bu lig zaten artık tamamen bitmiş olacak. Gerçi bitti ama e, tamamen bitmiş olacak diye söyleyebiliriz ve Galatasaray belki de e, Trabzon maçı öncesi e, bir sekiz puan farklı e, önde olup e, ya zaten öndeyiz sekiz puan farkı deyip Trabzon'a yedeklere çıkıp kupa maçına da önem verebilir diye bekliyoruz. Neyse bunları zaten e, hafta sonuna doğru konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sesim biraz kötü, kusura bakmayın maalesef. Ses tellerim hala iyileşmedi. Hoşça kalın.
Gol Var sundu.